Mısır'da 529 kişiyi idama mahkum eden sadece yargıç değil, aynı zamanda İslam ümmetinin suskunluğudur. Kanlı Rabia baskınını yapanların görmezlikten gelen 25 Ocak devriminde göstericilerin katledilenlere beraat kararı veren yargıç 20 dakika süren bir mahkeme sonucunda 529 Müslümanın hakkında idam kararı vermiştir. Gezi olayları, Ukrayna olayları ve Twitter geçici olarak kapatılmasını anında tepki ve demeç veren sözde insan haklarını savunucuları dilsiz şeytanlık yapanların lanetliyoruz. Darbecileri alkışlayan İslam ülkelerinin yöneticileri de günü geldiğinde Müslüman halktan gerektiği cevabı alacaktır. Tüm İslam ümmetinin Müslüman yöneticilerini ve uluslararası kuruluşların idamları durdurmak için tepki vermeye çağırıyoruz.
Tamam. Şöyle.